Onu hastaneden çıkarıp eve getirirse.
Bu sefer ben öldürürüm onu. Hem onu hem de karnındaki veledi.
Karnındaki benim, bizim çocuğumuz.
Hiç gözünü belertme halacığım. İnsan yaşattığını yaşamadan ölmezmiş.
Bizim İrfan'ı biliyorsun. Kuru yemiş toptancısı.
Boya badana işi mi varmış?
Senin bacına talip.
Ben ayrılmamak istedim. Bu mu suç?
Evliysen ve çocuğun varsa suç.
Kimsin lan sen?
Hançer'in karnındaki bebeğin babasıyım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cihan Hançer'in abisine kardeşi hamile olduğunu söyleyecek. Cemil duymak bile istemeyecek ama bundan sonra Hançer'e kötü davranmayacak. Cemil'in evine gitmez, yine eski eve geri dönecek. Hançer'in hamileliğini öğrenen Fadime ve Aysu tebrik edecek. Beyza ise Hançer hamileliğini duyunca delirecek. Cihan'dan ayrılırım diye kötü planlar yapmayı düşünecek. Nusret'e de Hançer'in hamile olduğu haberini verecek. Nusret çok sinirlenecek, öfkelenecek ve panik yapmaması lazım olduğunu Beyza'ya söyleyecek ve Hançer'in hamilelik işini kendisi halledeceğini söyler. Bu demek oluyor ki Hançer'in ve bebeğin hayatı tehlikede. Peki Hançer ölerek dizimizden ayrılacak mı? Böyle giderse Hançer ölerek diziden ayrılacak. Böyle olmaması için Hançer hamileliğini ve bebeğin babası Cihan olduğunu kimseden korkmadan söylemeli. Cihan Hançer'i sonuna kadar korumalı ve arkasında durmalı. Yonca da gizli gizli bebeği emzirip geçiniyor ve şimdilik gerçekleri ortaya çıkarmayacak. Çünkü Yonca, Nusret ve Beyza'nın kendisi ve bebeğine zarar vereceğini düşünecek ve korkusundan gerçekleri söylemeyecek ama sonradan kararını verip Cihan'ın yanına gidecek. Cihansa bu bebeğin gerçekte kendi bebeği olmadığını öğrenecek ama inanmak istemeyecek çünkü zaman geçtikçe Cihan bebeği kendi bebeği gibi çok sevip gönül koymuş olacak. Ama sonradan hemen bir DNA testi yaptıracak ve kesin sonuçları öğrenecek. Bunun üzerine Cihan Beyza'yı cezalandırıp yeniden Hançer'e geri dönecek. Hançer ilk başlarda onu affetmeyecek. Melih ise Sinem ve yeniden ayrılacak ve çünkü Sinem Melih'in kendisini aldattığını sanacak. Bizzat kendisi Hançer'e de kızgın olacak ama sonradan Melih gerçekleri Sinem'e anlatınca tüm gerçekler Sinem öğrenip Melih'e geri dönecek ve bir güzel düğün yapacaklar. Bu sayede Melih ve Sinem mutlu hayat başlayacaklar. Peki Beyza yüzünden yine nasıl kötülükler izleyeceğiz? Sizler neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileklerimle hoşça kalın.